Hellomingo Beybilingolar. Ben Merve. PAN THOSE Eyeshadows projesinin birinci güncellemesi. Güzel gelişmeler oldu. Öncelikle vedalaştığımız bir arkadaşımız var. Bitirdim mi derseniz, nein. <laughs> Ömrünü tüketti. Pastel Glow Liquid göz farlarından Rainforest 224 numara olan. Şimdi biraz çalkalanmış ama içinde bir ayrışmalar oldu. Hemen baktım tarihine. Bu senenin Mayıs'ın 25'inde açıp kullanmışım. Ardından hiç kullanmadım. Belki bir defa kullandım. Sonra bu projede iki defa daha kullanabildim ve erkence veda etti bize. Çünkü bozulmuş. Yapış yapış olmuş. Aynı zamanda uhu kokuyor. Ben bunu gözüme süremeyeceğim. 6 aylık ömrü varmış. Ben neredeyse 5 ay, belki 4,5 ay kullanabilmişim. Çöp. Tekrar bunlardan almayı düşünmüyorum ki ben bunun her rengini alabilirim diye düşünmüştüm. Ömrü yok bu ürünün. Çöp. Projede bu iki paletteki birer renk vardı. Flormar'ın Fallen Angel paketindeki 9. renk. Şuradaki en alttaki renk vardı. Projenin şöyle bir getirisi oldu bana. Paletteki bir rengi kullanacakken ben aslında o tüm paleti kullanmaya başladım. Çünkü tek renkle makyaj yapmak bana çok sıkıcı gelmişti. Gözümdeki gibi projemde benim şu yeşil var. Tek o yeşille makyaj yapmak sıkıcı gelmeye başladığında paletteki tüm renkleri kullanmaya başladım. Burada çok ufaklı bir kullanım varmış gibi gözüküyor. Genelde kirpik diplerine kullandım bu rengi. Tam 10 defa kullandım. Ben demiştim ya en az 10 kullanım yapacağım ben renklere diye. Onu değiştirdim. <laughs> Çünkü ben çok aşırı sürekli makyaj yapmadığımı fark ettim. Her gün yapmıyorum. Bu sebeple en az 10 kullanım kuralını kendime uyarlayarak en az 5 kullanım olarak güncelledim. Ve bu arkadaşın 10 kullanımı oldu. Vedalaştık. Flormar'ın Ready to Party paletindeki yeşil rengi 6 numaralı rengimiz 5 defa kullanıldı. Şöyle gördüğünüz gibi onu kullanırken diğerlerini de hep elledim. Böyleli bir kullanımı oldu. Bununla da görevi tamamlamış olduk. Projedeki diğer iki far. Biri Wet n Wild Toasty, diğeri Wet n Wild Bleached. Pa, gördünüz. Bleached'de Pan gördük, pana ulaştık. Tara, gördünüz mü? Bunu kullanmaktan nefret ediyorum demiştim. Bunu nasıl kullanacağımı buldum. Normalde farı, toz farı sürdükten sonra bunu üzerine sürüyordum. Ve farımı yapış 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 bir hale getiriyordu. Bu defa şunu yaptım. Önce bunu sürdüm. Far bazı üzerine bunu ve üstüne farları yapıştırdım. Çok güzelli oldu. Ama bunu yalnızca 3 defa kullandım. O yüzden bu ay bu arkadaşla yine devam ediyoruz. Devam ettiğimiz bir arkadaş daha. Bu Toasty olan renk. Bunu yalnızca 2 defa kullandım. Normalde hiç kullanılmamıştı bu. Şöyle bir küçücük yuvacık açıldı. Bunda pana ulaştık. O zaman buna devam etmemize gerek yok. Ha, projede bununla da vedalaştık. Pan gördük ya. Tamam. Bununla vedalaşıyoruz şu an projede. Ama bununla devam ediyoruz. Bu projede kalmaya devam ediyor. Ha, çok heyecanlı. Haydi çarkları çevirelim çevirelim ve yeni renkler seçelim. 5 renk daha. Pardon. Bir tanesi bu. 4 renk daha seçeceğiz. Flormar Fallen Angel paletiyle devam. Bakalım kaçıncı renk gelecek. Çevirmeye devam ediyoruz. Evet. Yedinci renk. Tam olarak şu. Hop. Hop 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 hop. Hoppi hoppi hop. Devam edelim. Rose Born to Shine paletinden altı renk içinde hangisi çıkacak acaba? Çeviriyoruz. Çeviriyoruz. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Geldik. Huh, dökül, dökülme. Hoppa. Hı. Hı, hı. Hı. Güzel renkler geliyor. Hep kahvelerden bir nude renklerden gidiyoruz ama bakalım. Üçüncü seçim. Ho, ben devam ettiğimiz rengimizi buraya Kelimeyi unuttum. Sürmeyi unuttum. Hop. Paletimizde bu renk de var canım. Bunu da sürelim buraya. Tamam. Devam edebiliriz. <laughs> Hep aynı aynı renkler. Çok benzer renkler çıkıyor ya. Oo, of. Renkli makyajlar yapamayacak mıyız? Renkler gelsin istiyorum. Renkler gelsin isterken ben temsili değil resmi. <laughs> Bu bir... Ah bu ne? Ah! Şimdi benim bu palette asla kullanmadığım bir renk var. O da şu. Sebebi siyah. Yeşil yansımaları var güzel ama siyah diye hiç kullanmıyorum. Bakalım ne gelecek merak ediyorum şahsen. Görelim. 10 mu? Renk gelsin diyordum ben. Renk istiyorum. Hey. Ha ama tamam hepsi birbiriyle o kadar uyumlu ki. Ama renk istiyorum. Benim buradan çıkarabileceğim tek bir tür makyaj var. <gasps> Oh, üzgünlü. Hadi. Bakıyorum 1, 2, 3, 4 renk seçildi. Son bir hakkımız daha var. <gasps> Renk. Wet n Wild. Renk isterken ben. Newcomer. Baby. Yani ben bunu istesem böyle yapamazdım. Ama ben bunu istemiyorum. <laughs> Ama bu ne? Üzüntülük. Aşkımlarım. Yani <laughs> bu videoyu normalde makyajsız başlıyordum. Çıkan renklerle bir makyaj yapmıştım ilk videoda. Bu defa öyle yapmadım ve bir tık üzülmüştüm aslında ya çıkanlarla bir makyaj yaparım diye ama hiç gerek yok. Yokmuş.
Bu ay arkadaşlarımız bunlar. Bunlarla devam edeceğiz. Gayet kolay olacak kullanımları. Önümüzdeki ay güzel gelişmeler bizi bekliyor gibi. Hadi bakalım. Görelim. Buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu oluyorum. Bol bol beğeniler, bol bol yorumlar yaparsanız sizleri yorumlarda bekliyor olacağım. Yine çok mutlu olacağım. Sizler de çok mutlu olun. Çok güzel geçsin günleriniz. Kocaman ve çok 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 öpüyorum. Bye. <laughs>